Gecenin karanlığında, odasının kapısını yavaşça kapatan Derya, hafifçe titreyen elleriyle yatağın kenarına oturdu. Odayı sadece ay ışığı aydınlatıyordu. Derya, yastığının altından çıkardığı gizemli paketi açarken derin bir nefes aldı. İçindeki siyah, dantelli iç çamaşırını eline alıp incelemeye başladı. Bu gece, hayatında yeni bir sayfa açacaktı. Derya, kendini aynanın karşısında buldu. Siyah dantelli iç çamaşırını giyip kendine bir bakış attı. Vücudu, bu zarif giysinin içinde mükemmel görünüyordu. Kendini beğeniyle süzerken bir yandan da endişe hissediyordu. Beklentiler, arzular ve korkular arasında gidip gelirken kalbi hızla çarpıyordu. Saçlarını tarayıp hafif bir makyaj yaptıktan sonra abimin gelmesini beklemeye başladı. Kısa bir süre sonra kapı çaldı. Derya, kalbinin duracakmış gibi attığını hissetti. Kapıyı açtığında abisi Ali'yi karşısında gördü. Ali'nin gözlerinde Derya'nın hazırlığını fark eden bir şaşkınlık ve hayranlık belirdi. Sessizce içeriye adım attı. Derya, onu içeri davet ettiğinde odada bir elektrik hissi oluştu. Ali, Derya'ya doğru birkaç adım attı. İkisinin de nefesleri hızlanmıştı. Aralarındaki çekim giderek artıyordu. Derya, cesaretini toplayarak Ali'nin boynuna sarıldı. Ali, kız kardeşinin beklenmedik cesareti karşısında bir an duraksasa da kendini ona teslim etti. Dudakları birleştiğinde aralarındaki sınırlar silindi. Derya ve Ali, tutkunun doruklarında dans ederken birbirlerine daha da yaklaştılar. Derya'nın elleri Ali'nin vücudunu keşfederken, Ali de Derya'nın tenini okşuyordu. Her dokunuş, her öpücük, aralarındaki bağı daha da güçlendiriyordu. Bu gece, yasakların ve tabuların ötesinde, sadece ikisinin paylaştığı bir sır olacaktı. Derya, Ali'nin gözlerine baktığında, içindeki korkuların yerini heyecan ve tutku aldı. Ali'nin elleri, Derya'nın beline dolandı ve onu yatağa doğru çekti. Derya, abisinin güçlü kollarında kendini güvende hissediyordu. İkisi de yatakta yan yana uzandılar, gözleri birbirlerine kilitlenmişti. Derya, Ali'nin nefesini yüzünde hissettiğinde, içindeki arzunun doruklara ulaştığını fark etti. Ali, Derya'nın dudaklarına bir öpücük kondurduktan sonra, yavaşça onun boynuna doğru ilerledi. Derya, abisinin dokunuşlarına karşılık vererek ellerini onun sırtında gezdirdi. Ali'nin dokunuşları giderek daha da tutkulu ve yoğun hale geliyordu. Derya, kendini tamamen Ali'ye teslim etti. Aralarındaki bağın giderek güçlendiğini hissediyordu. Ali, Derya'nın iç çamaşırını yavaşça çıkardı. Derya, kendini tamamen çıplak halde abisinin kollarında bulduğunda, aralarındaki çekimin ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha anladı. Ali, Derya'nın vücudunu öpmeye başladığında, Derya'nın nefesi kesildi.
Her öpücük, her dokunuş, aralarındaki bağı daha da güçlendiriyordu. Derya, Ali'nin vücudunu keşfetmeye devam ederken, aralarındaki tutku daha da yoğunlaştı. Ali, Derya'yı yatağa yatırdı ve yavaşça üzerindeki kıyafetleri çıkardı. Derya, abisinin çıplak vücudunu gördüğünde, içindeki arzunun daha da arttığını hissetti. Ali, Derya'nın üzerine uzandığında, aralarındaki sınırların tamamen kalktığını fark etti. Derya ve Ali, tutkunun doruklarında dans etmeye devam ettiler. Ali, Derya'nın vücudunu okşarken, Derya da abisinin her dokunuşuna karşılık veriyordu. İkisi de birbirlerine tamamen teslim olmuşlardı. Gecenin ilerleyen saatlerinde, aralarındaki tutku daha da yoğunlaştı. Ali, Derya'nın içine girdiğinde, ikisi de aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu bir kez daha anladılar. Derya, Ali'nin hareketlerine uyum sağlarken, içindeki arzunun doruklara ulaştığını hissetti. Ali, Derya'nın her hareketine karşılık veriyor, onun vücudunu tutkuyla keşfetmeye devam ediyordu. Aralarındaki çekim, giderek daha da yoğunlaşıyordu. Derya, abisinin her dokunuşunda, içindeki arzunun daha da arttığını hissediyordu. Sabahın ilk ışıkları odayı aydınlattığında, Derya ve Ali, birbirlerine sarılmış halde uyuyorlardı. Bu gece, ikisinin de hayatında unutulmaz bir anı olarak kalacaktı. Aralarındaki bağın güçlendiği bu gece, yasakların ve tabuların ötesinde, sadece ikisinin paylaştığı özel bir sır olarak kalacaktı. Ancak sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, gerçek dünya yeniden kendini hatırlattı. Ali, Derya'nın yüzüne baktığında, içindeki karmaşık duygularla başa çıkmak zorunda olduğunu fark etti. Derya, abisinin gözlerinde aynı karmaşıklığı gördüğünde, içindeki sevginin ve arzunun yanında, belirsizlik ve korkunun da var olduğunu anladı. İkisi de bu geceyi asla unutamayacaklarını biliyordu. Ancak bu özel anın ardından, aralarındaki ilişkiyi nasıl sürdürecekleri konusunda belirsizlik içindeydiler. Bu gece, yasakların ve tabuların ötesinde yaşanan bu tutkulu an, ikisinin de hayatında derin izler bırakacaktı. Gecenin karanlığında yaşanan bu tutkulu an, Derya ve Ali'nin hayatında silinmez izler bırakmıştı. Sabahın ilk ışıklarıyla birlikte, odada sessizlik hakimdi. İkisi de birbirlerine sarılmış halde uyurken, rüyalarında bile bu geceyi yaşıyorlardı. Ancak güneşin doğmasıyla birlikte, gerçek dünya yeniden kendini hatırlattı. Ali, uyanır uyanmaz Derya'nın yüzüne baktı. Kız kardeşinin huzur dolu yüzü, yaşadıkları anların ne kadar özel olduğunu bir kez daha hatırlattı ona. Ancak bu huzur, Ali'nin içindeki karmaşayı bastıramıyordu. İçinde, doğruyla yanlış arasında gidip gelen bir savaş vardı. Derya'nın gözleri açıldığında, abisinin bakışlarındaki karmaşıklığı fark etti. "Derya," diye fısıldadı Ali.
Bu gece ne yaşadığımızı biliyorsun. Ama bundan sonra ne yapacağız? Derya, abisinin bu sözleri karşısında içini çeken bir ürperti hissetti. Bilmiyorum, Ali. Ama bir şey biliyorum ki, seni seviyorum ve bu geceyi asla unutamayacağım. Ali, Derya'nın elini tutarak derin bir nefes aldı. Ben de seni seviyorum. Ama bu durumu nasıl yöneteceğiz, bilmiyorum. Günler geçtikçe, Derya ve Ali aralarındaki bu yasak ilişkiyi gizlemek zorunda kaldılar. Her an, her bakış, her dokunuş, onların arasındaki bağı daha da güçlendirdi. Ancak bu bağ, aynı zamanda büyük bir yük taşıyordu. Gizlilik ikisini de yıpratıyordu. Bir gün, Derya, Ali'nin odasına gitti. Kapıyı yavaşça açtı ve içeri girdi. Ali, masasının başında oturmuş, düşüncelere dalmıştı. Derya, sessizce abisinin yanına yaklaştı ve elini omzuna koydu. Ali, kız kardeşinin dokunuşuyla irkildi ve başını kaldırdı. Derya, seni görmek güzel, dedi Ali, gülümsemeye çalışarak. Ancak gözlerindeki karanlık, Derya'nın içini burkuyordu. Ali, bu şekilde devam edemeyiz. Aramızdaki bu bağ hem bizi hem de etrafımızdakileri yıpratıyor, dedi Derya, sesi titreyerek. Ali, derin bir nefes aldı ve Derya'nın elini tuttu. Haklısın. Ama seni kaybetmek istemiyorum. Bu durumdan nasıl çıkacağımızı bilmiyorum ama bir çözüm bulmamız gerekiyor. Derya ve Ali, aralarındaki bu ilişkiyi yönetmenin yollarını aramaya başladılar. Ancak her geçen gün, aralarındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu daha da derinden hissediyorlardı. Yasak ve gizli olan bu ilişki, ikisini de derin bir tutkuyla birbirine bağlamıştı. Bir gece, Ali, Derya'nın odasına gitti. Kapıyı yavaşça açtı ve içeri girdi. Derya, yatağında oturmuş, düşüncelere dalmıştı. Ali, sessizce kız kardeşinin yanına oturdu ve onun elini tuttu. Derya, bu gece, seninle tekrar olmak istiyorum. Aramızdaki bu bağı yeniden hissetmek istiyorum, dedi Ali, sesi titreyerek. Derya, abisinin bu sözleri karşısında bir an duraksadı. Ancak içindeki tutku ve sevgi, onu yeniden Ali'ye doğru çekti. Ben de, Ali. Bu gece, sadece ikimiz olalım. Ali, Derya'nın elini tutarak onu kendine çekti. Dudakları, tutkulu bir öpücükle birleşti. Aralarındaki çekim, yeniden doruklara ulaştı. Derya, abisinin güçlü kollarında kendini yeniden güvende hissediyordu. Ali, Derya'nın vücudunu öpmeye başladığında, Derya'nın nefesi yeniden kesildi. Her dokunuş, her öpücük, aralarındaki bağı daha da güçlendiriyordu. Derya, abisinin vücudunu keşfederken, Ali de onun tenini tutkuyla okşuyordu. İkisi de birbirlerine tamamen teslim olmuşlardı. Ali, Derya'nın üzerine uzandığında, aralarındaki sınırların tamamen kalktığını bir kez daha fark etti.